Sevdim Van Gölü. Hadi bay bay.
VanGölü TV ekranlarından iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle hafta sonu ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yastık altı birikimlerinin sisteme kazandırılmasına yönelik yeni teşvikleri açıkladı. Bakan Nebati tıpkı dolar gibi altın içinde yeni sistem geliştirdiklerini söyledi.
Vatandaşın tahmini büyüklüğü 5000 ton ve değeri ise 280 milyar dolar olduğu tahmin edilen yastık altındaki varlıklarını ekonomiye kazandıracak yeni araçlar geliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yeni sistemle ilgili tarih de verdi. Bakan Nebati konuya ilişkin yasal düzenlemelere ilişkin değişiklikleri meclisten talep edeceklerini söyledi. Nurettin Nebati, Ocak ayının ilk haftasında bu iş bitmiş olacak. 280 milyar doların %10'u gelse ülkede dövize ihtiyacımız kalmayacak, dedi. Kamu bankaları ve İstanbul Altın Rafinerisi tarafından altın değerleme sistemi geliştirilecek. Vatandaşlar yetkili kuyumcular aracılığıyla altınlarını banka hesaplarına aktarma, dilediğinde fiziki altın ya da nakit olarak çekme konusunda önemli mesafe kat edilecek. İsteyenler altınlarını o günkü değer üzerinden Türk lirasına çevirebilecek.
Van İl Sağlık Müdürlüğü bazı medya organlarında yer alan Van Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Kamil Yavuzer'in istifa ettiğine dair iddiaları yanıtladı. Profesör Doktor Mahmut Sünnetçioğlu ve Doktor Kamil Yavuzer birlikte yaptığı açıklamada iddiaları yalanladı.
Van İl Sağlık Müdürlüğü bazı medya organlarında paylaşılan Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Kamil Yavuzer'in istifa iddialarını yalanladı.
Asılsız, yalan haberler 2 gündür yapılıyor. Bunları dedik bizim Başhekim Bey ve benim ağzımdan duymanızı istedik.
İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mahmut Sünnetçioğlu yaptığı açıklamada bu yalan haberlere itibar edilmemesi gerektiğini söyledi.
Ve yapılan haberlerin asılsız olduğu ve Sayın Milletvekilimiz Ve danışmanıyla ilgili yapılan haberlerin tamamen yalan ve yanlış olduğunu, bunlara hiçbir medya grubunun itibar etmemesini istiyoruz. Bir de bahsi geçen bir personelimizin işte müdür yardımcısı olduğu iddia ediliyor. Tamamen yalandır ve bunu belgesi de burada imzalamışız. Sağlık Müdürlüğü bünyesinde çalışan bir personelimiz, kesinlikle aslı astarı olmayan bir şey. Lütfen herkese rica ediyoruz, bu yalan haberlere itibar etmesinler.
Söz konusu iddialara bir yanıt da Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Kamil Yavuzer'den geldi.
Pandemi koşulları gerekse yıl sonu bütçe ve mali planlamaların olması hasebiyle çok ciddi bir iş yoğunluğu sebebiyle İl Sağlık Müdürümüzün de izni ve bilgisi dahilinde bu hafta yıllık izne ayrıldım. Tabii bu yıllık iznim pazartesi günü itibariyle başladı. Çok üzülüyorum. Yıllık iznimi fırsat bilerek bazı art niyetli kesimler yıllık iznimizi bir istifa şeklinde basına lanse ettiler. Bu gerçekten bizi üzdü. Çünkü işimizin başındayız. Bize emanet edilen kurumları daha iyi idare edebilmek için her türlü iradeyi gösteriyor ve bununla ilgili her türlü adımlarımızı atıyoruz. Zaten Sağlık Müdürlüğümüzün de bünyesinde şu an Van'ımız Türkiye'nin pandemi koşullarında en iyi seviyesinde, en az vaka ve en az hasta seviyesiyle Türkiye'de ilk sıralardayız. Bu da başta Sağlık Müdürümüzün ve daha sonra ilgili hastane ve ilçe müdürlüklerinin koordineli ve uyumlu çalışmasından kaynaklanmaktadır. Bazı fırsat çevreleri bizim göstermiş olduğumuz bu başarıyı çok hazmedemedikleri için gerek basında gerekse başka bazı çevrelerde bunu farklı bir şekilde lanse etmektedirler.
Yavuzer, istifa iddialarına dair değerlendirmelerde bulundu.
Özellikle son günlerde İl Sağlık Müdürlüğümüz tarafından yapılan bazı atamaların usule uygun olmadığı söylenmekte. Bu da bizi üzmekte. Özellikle Van'ımıza hizmet etmiş, Van'ımız tarafından sevilen, bilinen, gayretiyle Van'ımızın kalbini kazanan mevzu bahis milletvekilimizin ve ilgili danışmanlarının bu konuda adının geçmesi bizleri üzmüştür. Bizler işimizin başındayız. Bu tür şer odakları dün olduğu gibi bugün de vardır, yarın da var olmaya devam edeceklerdir. Bizler de devletimizin yetiştirmiş olduğu, kurumlarını emanet etmiş oldukları devletin yetişmiş bireyleri olarak bunlarla mücadele ettiğimiz gibi aynı zamanda pandemiyle de mücadele edeceğiz. Aynı zamanda aşı oranlarımızı da arttıracağız. Aynı zamanda çalışanlarımızın daha müreffeh ve aynı zamanda hastalarımızın da daha iyi hizmet sunmalarını, daha hizmetle karşılaşmalarına gayret göstereceğiz. Bu asılsız ve bizi bir bakıma iş yapamaz hale getirmek maksadıyla yapılan çevreler bilsinler ki bugünden sonra inşallah işimize daha sıkı sarılacağız, işimizi daha iyi yapacağız, bir üst seviyeye getirmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz.
Değerli izleyenler, Edremit Belediyesi döviz kurundaki düşüşün fiyatlara yansıtılmadığı üzerine harekete geçti. Ekipler ilçede bulunan marketlerde denetim yaptı.
Van'ın Edremit Belediyesi ekipleri döviz kurundaki düşüşün fiyatlara yansıtılmadığı şikayetleri üzerine marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik fahiş fiyat ile etiket denetimi gerçekleştirdi.
Ya denetimler iyidir. Şu şekil çok güzel olur. Eğer şayet uygulama uygulanırsa çok sevindirici bir şey. Ama zannetmiyorum. Herkes kafasına göre herhangi bir şey yapıyor.
Vatandaşın sağlığı için rutin denetimlerini aralıksız sürdüren Edremit Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri bu kez de fahiş fiyat ve kur indirimi denetimi yaptı. Edremit Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah İkinci ve Van Ticaret İl Müdürü Murat Keremoğlu'nun da katıldığı denetimlerde marketlerde sebze ve meyve, gıda ürünleri ile temizlik ürünleri başta olmak üzere temel ihtiyaç maddelerine yönelik fiyatlar incelendi.
Edremit Belediyesi olarak döviz kurunun düşmesiyle birlikte market, çarşı, pazar ve diğer küçük esnaflarımızı gezerek fiyat indirimlerinin etiketlere yansıyıp yansımadığını denetlemek adına bugün Ticaret İl Müdürlüğü ekipleriyle birlikte denetimlere çıktık. Bu anlamda uyarılara uymayan ve fiyat indirimini gerçekleştirmeyen firmalara gerekli cezalar kesildi. Buradaki amacımız halkımızın daha ucuz ürünlere ulaşımını sağlamak.
Denetimlerde ürünlerde fahiş fiyat olup olmadığına, ürünün etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında fark bulunup bulunmadığına, etiket ve künye bilgileri ile ürünlerin önceki fiyatına bakıldı. Ekipler seçtikleri ürünlerin raf ve kasa fiyatını da karşılaştırdı.
Şunu barkod okuyucu değil mi?
Fahiş fiyat artışı ve fiyat etiketi mevzuatına uyumsuzluk belirlenen iş yerlerine cezai işlem uygulandı.
Şu an evet.
Van Gölü de kuraklıktan nasibini aldı. Sevgili izleyenler, göl sularının çekilmesiyle ilgili olarak Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman değerlendirmelerde bulundu. Akman, karın yağması bizler için nimettir dedi.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü'nde küresel iklim değişikliğinin etkisiyle sular çekildi. Sıcaklıkların artmasıyla beraber yağışların azalması Van Gölü'ndeki su kaybını arttırdı.
Bunlar tatlı su çıkışı buradan net.
Van Gölü'nde suların çekilmesiyle ilgili olarak Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman, VanGölü TV mikrofonlarına değerlendirmede bulundu. Akman, karın yağması bizim için bir nimet olur, bereket olur dedi.
Bizim beklentimiz bereket. Tabii malum biliyorsunuz ilimiz Doğu Anadolu bölgemizde eğer kar yağmazsa, epey kar yağmazsa suların çekildiğini, ekinlerimizin kuruduğunu, yani kar bir nevi Doğu Anadolu bölgesinin su deposudur, su ambarıdır. Şimdi bu büyüklerimizde kalmış. Eğer bol kar yağarsa o yıl bol su olur. Su olunca da tabi bereket olur, ekinde olur, sebzecilikte olur, meyvecilikte olur. Burası bir de hayvancılık bölgesi. Otu olur, samanı olur, bolluk bereket olur yani.
Kapalı bir havzada yer almasından dolayı diğer göllere oranla kuraklıktan daha fazla nasibini alan Van Gölü'nde yeni adacıklar oluştu.
İzleyenler, İran hükümeti birçok sınır kapısını kapatma kararı aldı. Ancak Türkiye'ye açılan kapılar için henüz net bir açıklama yapılmadı. Turizmciler ise kapatılacak olan kapının Van'a iyi gelmeyeceğini söylüyor.
İran hükümeti yeni bir korona dalgasına mahal vermemek için birçok sınır kapısını kapatma kararı aldı. Ancak Türkiye'ye açılan sınır kapılarının durumunun ne olacağına ilişkin henüz net bir açıklama gelmedi. Turizmciler ise böyle bir duyum alındığını, kapının kapanacak olmasının Van için iyi olmayacağı görüşünde. İddialar üzerine Van Otelciler ve Turizmciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Yüksel açıklamalarda bulundu. Açıklamalarda bulunan Yüksel, İran gümrük kapılarının bugün kapanacağı yönünde bizlere de duyum geldi. Ancak bu tam emin olmadığımız bir konu. Çünkü edindiğimiz bilgilere dayanarak söylemem gerekirse İran devleti genelge göndererek bir işlem yapmamıştır. Bir yazı göndermiştir. Gümrük müdürlüklerine ulaşıldığı söyleniyor bu yazının ama daha önce de bu şekilde bir kapatmaya gitmişti İran ve en fazla 2 saat sonra yeniden kapılar açılmıştı, dedi. Kasım ayında Van'a 18 bin İranlı turistin geldiğini hatırlatan Yüksel, harcadıkları para miktarının da 100 milyon lira civarında olduğunu söyledi. Türkiye ve İran arasındaki ulaşımı sağlayan sınır kapılarının 15 gün süreyle kapalı kalmasının Van ekonomisi açısından iyi olmayacağını belirten Yüksel, Van esnafının İranlı turistin güvenini kaybetmemesi için elini taşın altına koyması gerektiğine de vurgu yaptı. Yüksel, İran-Türkiye Parlamentolar Dostluk Grubu Başkanı ve Hoy Milletvekili Doktor Necefzade, Razi ve Kapıköy gümrük kapılarının kapanmaması için büyük bir emek veriyor. Konuyu yakından takip ediyoruz.
Değerli izleyenler, Türk Patent ve Marka Kurumu marka başvuru verilerini açıkladı. Van'da ise marka başvurusu 330 olarak açıklandı.
Türk Patent ve Marka Kurumu, Kasım ayı iller bazlı marka başvuru verilerini paylaştı. Van'dan Ocak-Kasım ayları arasında 30 marka başvurusunun yapıldığı açıklandı. Doğu Anadolu bölgesinde en yüksek sayıda marka başvurusunun yapıldığı il Malatya olurken Van ise 3. sırada yer aldı. 11 aylık dönemde Malatya'dan 654, Elazığ'dan 383, Van'dan 330, Erzurum'dan 280, Erzincan'dan 137, Ağrı'dan 118, Kars'tan 81, Bingöl'den 68, Muş'tan 61, Bitlis'ten 48, Hakkari'den 47, Iğdır'dan 42, Tunceli'den 26, Ardahan'dan 23 marka başvurusu gerçekleştirildiği belirtildi. Van 43. sırada yer aldı. Van, Kasım 2021 döneminde Türkiye illeri marka başvuru sayısı sıralamasında 43. sırada yer aldı. Ülke genelinde marka başvurusunun en yüksek olduğu il İstanbul oldu. İstanbul'u sırasıyla Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Konya, Gaziantep ve Kocaeli takip etti.
Sevgili izleyenler, Erciş Şeker Fabrikası'na pancar üreten çiftçiler her yıl yeni sezon için fabrika ile taahhüt sözleşmesi imzalıyor. Ancak çiftçiler 2022 yılı için taahhütleri henüz yapılmadı.
Erciş Şeker Fabrikası'na pancar üreten çiftçiler her yıl yeni sezon için fabrika ile taahhüt sözleşmesi imzalıyor. O sezonun pancar üretimi yapılan taahhütler çerçevesinde gerçekleşiyor. Ancak Akdamar kantarına bağlı ilçelerde 2022 yılı için taahhütlerin halen alınmadığı öğrenildi. Edinilen bilgilere göre geçen yıl taahhütler Aralık ayında tamamlandığı halde 2022 sezonu için Erciş Şeker Fabrikası'na pancar üreten Akdamar kantarına bağlı Gevaş, Gürpınar, Tuşba, İpekyolu ve Edremit ilçelerinde çiftçi tarafından halen fabrikaya başvuru yapılmadı. Yetkililer çiftçinin neden halen taahhüt başvurusu yapmadığı konusunda bir bilgi sahibi olmadıklarını söyledi. Şeker pancarında 2022 sezonu taahhüt başvurularının Şubat ayına sarkabileceği belirtildi. Gevaş ve Gürpınar'da şeker pancarı üreten bazı çiftçiler 2022 yılında ekim gerçekleştirmeyi düşünmediklerini, bu nedenle fabrika ile ilişkiye geçmediklerini söyledi.
Çiftçiler, yüksek gübre fiyatları ve elektrik gibi giderler ile yaşanan kuraklık nedeniyle 2021 sezonunda zarar ettiklerini iddia etti. 2021 sezonu ürünlerinin halen fabrikada işlendiğini belirten bazı çiftçiler de imkanlar doğrultusunda üretime devam edeceklerini ve önümüzdeki günlerde taahhüt başvurusunda bulunacaklarını ifade etti.
Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışı ve tipi nedeniyle 49 yerleşim yeri ulaşıma kapandı. Vatandaşların mağdur olmaması için Van Büyükşehir Belediyesi ve Gürpınar Belediyesi hummalı bir çalışma yürütüyor.
Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Bahçesaray'da 4, Başkale'de 6, Çatak'ta 14, Gevaş'ta 6 ve Gürpınar ilçesinde de 19 olmak üzere toplam 49 yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Van Büyükşehir Belediyesi, kentte etkili olan kar yağışı sonrası il genelinde 250 iş makinesi ve 650 personelle çalışmasını aralıksız yürütüyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı karla mücadele ekipleri etkili olan kar yağışının ilk anından itibaren şehir merkezinin yanında kırsal bölgelerde de harekete geçti. Kar yağışının etkili olduğu Tuşba ilçesine bağlı Otluca bölgesinde geceden bu yana çalışmalarını sürdüren karla mücadele ekipleri mahalleye bağlı grup yollarında da kar ve tipiyle mücadele ediyor.
Gece 3'ten beri köylerimizin içine düşüp 10 ekiple çalışmalarımızı sürdürdük. Kimseyi mağdur etmedik. Yollarımız kapalı değil. Şu an Tuşba'da bütün yollarımız açık. Halkımız rahat bir şekilde gidip gelebiliyor. Ulaşımlarını sağladık. Büyükşehir olarak yani herhangi bir sıkıntı kimseye yaşatmadık.
Kar yağışı sonrası yollarda mahsur kalan vatandaşların da yardımına koşan Van Büyükşehir Belediyesi ekipleri iş makinelerinin yardımıyla araçları da saplandığı yerden kurtarıyor.
Her akşam olsun, gece olsun, sabah olsun, eble olsun yollarımız açılıyor. Biz bu konuda onlardan razıyız. Yani Allah da onlardan razı olsun.
Gürpınar'da da etkili olan kar yağışı hayatı durma noktasına getirdi. Etkili olan kar yağışı sonrası belediye ekipleri tarafından kar temizliği çalışmaları başlatıldı. Karla mücadele ekibi belirlenen program kapsamında ana arter ve sokakların yanı sıra okul bahçeleri ile mahalle ve mezra yollarında da kar temizleme ve buzlanmaya karşı çalışmalarını sürdürüyor.
Kar yağışından vatandaşların olumsuz yönde etkilenmemesi için ekipler gece gündüz demeden çalışmalarına devam ediyor.
Sevgili izleyenler, Meteoroloji 14. Bölge Müdürlüğü Doğu Anadolu bölgesinde bulunan 4 il için kritik uyarıda bulundu. Vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması gerektiği belirtildi.
Meteoroloji 14. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre bölge genelinde havanın parçalı ve az bulutlu olacağı, buzlanma ve don olayı ile yer yer sis ve pus görüleceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin altında seyredeceği bölgede rüzgarın genellikle kuzey ve batıdan hafif, zaman zaman orta kuvvette eseceği öngörülüyor. Van Gölü'nde havanın parçalı ve az bulutlu olması, rüzgarın doğu ve kuzeydoğudan 2 ila 4 kuvvetinde esmesi bekleniyor. Günün en yüksek sıcaklıklarının sıfırın altında olmak üzere Hakkari'de 2, Bitlis ve Muş'ta 5, Van'da ise 0 derece olacağı tahmin ediliyor. Eğimli ve dik yamaçlarda çığ riski bulunduğundan dikkatli ve tedbirli olunması gerekiyor.
Sevgili izleyenler, Van Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekipleri omuzu kırılan bir çoban için seferber oldu. 6 saatlik çalışmanın sonucunda ambulans hastaya ulaştırıldı.
Geçmiş olsun abi.
Ve aleykümselam serseri. Serçavime.
Boynunda bir şey yok değil mi abi şuralarda? Sırtında var bir şey.
Van'ın Gürpınar ilçesinin Örmeli Mahallesi Elemek Mezrası'nda koyunlarına yem verdiği sırada ayağı kayarak düşen 43 yaşındaki çoban Celalettin Çeçen'in omuzu kırıldı.
Ben burada çoban olarak geldim. Koyunları içine gittim. Onlara şey yaptım, benim ayağım kaydı. Kolumda platik var. Ayak ses düştüm. Şu anda platik herhalde zarar verdi. Bir de
Yaşanan kaza sonrası Çeçen'in yakınları 112 Acil Sağlık Hizmetleri hattına bildirimde bulundu. Bölgede kar yağışı ve tipiden dolayı kapanan yolda ilerleyemeyen 112 sağlık ekipleri Büyükşehir Belediyesi'nden yardım istedi. Yer yer çığlarında düştüğü yolda iş makineleri öncülüğünde ilerleyen sağlık ekipleri yaklaşık 6 saat süren zorlu çalışmanın ardından mezraya ulaştı. İlk müdahalesi evinde yapılan çobanın sol omuzunda kırık oluştuğu belirlendi. Omuzunu hareket ettiremeyen hasta ilk müdahalesinin ardından tedavisinin yapılması için ambulansa alınarak Gürpınar İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hasta çoban, Gürpınar Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalenin ardından Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Bu soğuk havalarda sokak hayvanları da unutulmadı. Sevgili izleyenler, Van Büyükşehir Belediyesi ve Gürpınar Belediyesi sokak hayvanlarının beslenebilmesi için sokaklara mama bırakıyor.
Van Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanları için yıl boyunca aralıksız devam ettirdiği mama desteğini havaların soğuduğu bu dönemde de arttırarak sürdürüyor.
Çetin. Sen git dök.
Kentte etkili olan kar yağışı sonrası yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanlarının yardımına Büyükşehir Belediyesi ekipleri yetişti. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi besleme araçları kent genelinde dolaşarak sokak hayvanlarının olduğu her yere mama bırakıyor.
Büyükşehir Belediyesi de çok yardım ediyor. Zorlandığımız zaman kendilerini arıyoruz sağ olsunlar. Ama maalesef popülasyon çok fazla. Halk çok şikayetçi fakat şunu düşünmemiz gerekiyor. Nasıl bizim yaşam hakkımıza saygı duyulmasını bekliyorsak Allah bu canları da demek ki boşuna yaratmadı ki koşulları çok fazla zor. En azından bir ekmek, yemek artımızı sokak kenarlarına bırakabilirsek gerçekten bir hayvanın yaşamasına bir vesile olmuş oluruz.
Gürpınar Belediyesi de sokak hayvanlarını unutmuyor. Kış mevsiminin oldukça sert geçtiği ilçede sokak köpekleri ve kuşların soğuktan etkilenmemesi için ekipler harekete geçti. Büyük bölümü ilçe merkezi ve parklardaki elektrik direkleri ile ağaçlara monte edilen kuş yuvalarına buğday bırakan belediye ekipleri daha sonra sokak köpekleri, kaz ve ördekler için mama dağıtımını gerçekleştirdi. Ayrıca ekipler sokak hayvanları için de belirli noktalara yıl içerisinde 150'ye yakın kulübe bırakırken 2021 yılı boyunca 80 ton mama sokak hayvanlarına bırakıldı.
Sevgili izleyenler, Van polisi suça geçit vermiyor. Ekipler aranan şahısların yakalanmasına yönelik harekete geçti. 62 kişi hakkında yasal işlem başlatıldı.
Van'da aranan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesine yönelik yapılan çalışmalar sonucunda 62 kişi hakkında yasal işlem yapıldı. Van Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesini kararlılıkla sürdürüyor. Ekipler aranan şahısların yakalanmasında ve süratle adalete teslim edilmesi için harekete geçti.
İl Emniyet Müdürlüğü 17-23 Aralık 2021 tarihleri arasında yapılan GBT sorgulamasında değişik suçlara ilişkin 62 şüpheli şahsın aranması olduğunu tespit etti. Tespit edilen şahıslar hakkında gerekli yasal işlem yapıldı.
Sırada ise derlediğimiz kısa haber turumuz var.
Van'ın Çaldıran ilçesinde jandarma ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda 24 kilo 450 gram eroin ele geçirildi. Van'ın Muradiye Belediyesi etkili olan kar yağışı ile birlikte mahallelerde başlattığı karla mücadele çalışmasını aralıksız sürdürüyor. Muradiye Belediyesi ilçede etkili olan kar yağışı nedeniyle vatandaşların olumsuz yönde etkilenmemesi adına 22 personel ve 10 araçla çalışmalarına devam ediyor. Ekiplerin karla mücadele çalışmaları yüksek kesimlerde etkili olan tipi yüzünden zorlukla yürütüldüğü ifade edildi. Kar yağışı ve buzlanmanın ulaşımı olumsuz etkilediği ilçede ekiplerce ana yolların tamamının açıldığı ve ara yollarda ise kar temizleme çalışmalarına başlandığı kaydedildi. Van Emniyet Müdürlüğü'nce düzenlenen etkinlik kapsamında öğrenciler Vanlı çocukların kahramanlığını anlatan 120 filmini izledi. Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü görevlilerince düzenlenen etkinlik kapsamında öğrenciler film izlemeye devam ediyor. Müdürlük konferans salonunda ağırlanan Atatürk Anadolu Lisesi'nin öğrencileri 1. Dünya Savaşı sırasında sınır birliklerinde cephane tükenince ordumuza yardım için yola çıkan 120 Vanlı çocuğun yolculuklarının konu alındığı 120 isimli film izletildi. Van'ın İpekyolu ilçesindeki bazı öğrenciler Adalet Sarayı'nı gezerek Cumhuriyet Başsavcısı Oğuzhan Dönmez tarafından bilgilendirildi. Van'ın Çatak Kaymakamı Mehmet Erdem Akbulut, kurum amirleri ve mahalle muhtarları vatandaşlara örnek olmak amacıyla 3. doz koronavirüs aşısı oldu. Çatak Atatürk İlkokulu Konferans Salonu'nda İlçe Toplum Sağlığı Başkanı Doktor Esra Seven, Avrupa'da görülen omikron varyantı ve 3. doz hatırlatma aşısı hakkında bilgilendirme yaptıktan sonra vatandaşlara örnek olmak için Kaymakam Akbulut'a, kurum amirleri ve muhtarlara 3. doz koronavirüs aşıları yapıldı. Van'ın Bahçesaray Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesindeki ücretsiz kurslara katılan öğrencilerle bir araya geldi. Van Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti toplantısı Vali Mehmet Emin Bilmez başkanlığında yapıldı.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Van Spor, Niğde Anadolu ile karşı karşıya gelecek. Maç yarın saat 13'te Niğde'de oynanacak.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, pazar günü deplasmanda Niğde Anadolu Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Vanspor, deplasmanda oynayacağı ilk devrenin son maçında galip gelerek hanesine bir galibiyet daha yazdırmak istiyor. Geçtiğimiz pazar günü sahasında konuk ettiği maçta İnegölspor'u 3-1 mağlup eden ve galibiyet özlemine son veren Vanspor, bu çıkışını Niğde Anadolu karşısında da sürdürmek istiyor. Kırmızı Siyahlılar ilk devrenin son maçında deplasmanda oynayacağı maçı kazanmak istiyor. Zorlu maçın çalışmalarını hafta boyunca Şahabettin Özarslener Spor Tesislerinde yoğun bir tempoda sürdüren Kırmızı Siyahlılar pazar günü sahadan 3 puanla ayrılmak istiyor. Ligde oynadığı 18 maçlık periyotta 8 galibiyet, 5 beraberlik ve 5 mağlubiyet alan Vanspor ilk devrede son maçına çıkacak. Pazar günü saat 13'te Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Kampüs Stadyumunda başlayacak olan karşılaşmada taraflar puan veya puanlar hedefliyor.
Günün gelişmelerini aktardığımız hafta sonu ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. İyi akşamlar.
Sevdim Vangöl'ü. Hadi bay bay.